Böbrek taşları her zaman ameliyat gerektirmez. Birçok küçük taş kendiliğinden düşebilir. Ancak taşın boyutu büyüdükçe ve idrar yollarında tıkanıklık oluşturduğunda cerrahi müdahale gerekebilir. Özellikle altı milimetreden büyük taşlar şiddetli ağrı, bulantı, kusma, enfeksiyon veya böbrek fonksiyonlarında bozulma yapıyorsa ameliyat kararı gündeme gelir. Günümüzde kapalı yöntemlerle, yani endoskopik veya lazer teknolojisiyle taşlar güvenli bir şekilde temizlenebilmektedir. Bu nedenle böbrek taşı şikayetiniz varsa taşın boyutu ve yerleşimine göre en uygun tedaviyi belirlemek için bir üroloji uzmanına başvurmak büyük önem taşır. Hepinize iyi günler diliyorum.